Merhaba arkadaşlar, birinci örneğimizle başlayalım. Şekildeki sistem düşey düzlemde dengededir. Özdeş makaralardan her birinin ağırlığı P'dir. Sürtünmeler önemsenmediğine göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç P'dir? Şimdi biliyorsunuz ki e, ip aynı ipse gerilme kuvvetinin aynı olması lazım. Şu ipimizle bu ipimiz aynı olduğu için buradan F kuvveti uygulanmış. O zaman bu ipte meydana gelen gerilme kuvveti de F olmalı. Aşağıdaki makaraya bakarsak P yükümüz var, P makara ağırlığı var. Aşağı iki P çekiyor. O zaman yukarıya doğru da bu makaranın iki P kuvvetiyle çekilmesi lazım. Bu iple bu ip birbirinin devamı, gerilme kuvvetleri eşit olmalı ve toplamları da iki P olmalı. Bu durumda P P e, gerilme kuvvetleri meydana gelecektir. Şuradaki makaraya da bakarsak P ip gerilmemiz var, P makara ağırlığımız var. Bu makarada aşağı iki P ağırlığı çekti. Yukarıya da iki F e, kuvveti etki ettiği için iki F'nin iki P'yi dengelemesi lazım. Buradan da F'i P olarak buluruz. Soru ikide şekildeki sürtünmesiz sistemde makara ağırlıkları önemsiz ve sistem dengededir. Buna göre G bir bölü G iki oranı kaçtır? E, şuradan başlarsak buradaki G bir ağırlığımız G bir gerilme kuvvetine sebep olacak. İpi takip edelim. İp aynı ipse gerilme kuvveti aynıdır diyoruz. G bir, burası da G bir, burası da G bir. Şimdi bu ip gerilmesini bulabilmek için şu makaraya döndüm. E, bu makarada aşağı doğru iki G bir büyüklüğünde kuvvet çekti. Bu durumda bu ip gerilmesinin de iki G bir büyüklüğünde olması gerekir. Burası iki G bir ise burası da iki G bir. Şuradaki makaraya bakarsak aşağı G iki ağırlığı çekti. Yukarıya ise G bir burada, G bir burada, iki G bir burada. Toplam dört G bir çekti. Bu durumda G bir bölü G iki oranını bir bölü dört olarak buluruz. Soru üçte ise R ve üç R yarıçaplı çıkrık, P bir ağırlıklı cisim ve dört eşit bölmeli P iki ağırlıklı K L türdeş çubukla yapılan şekildeki düzenek dengededir. P bir bölü P iki oranı nedir? Çubuğumuz türdeş olduğu için P iki ağırlığını aşağı doğru indirdik. Şimdi şuradaki çıkrık sistemine bakalım. Burada P bir yükü e, buradaki ip gerilmesi vasıtasıyla dengelenmiş. Bu durumda bu iple bu P birin e, torklarının eşit büyüklükte olması lazım. Buraya göre tork alırsak P bir çarpı R'nin ip çarpı üç R'ye eşit olması lazım. Şurada da ifade ettik bakın. Bu durumda T ip gerilmesi P bir bölü üçe eşit. Şimdi çubuğa etki eden kuvvetlere bakarsak üç tane kuvvetin etkisiyle dengede, kendi ağırlığı da dahil buna. Bu noktada istediğimiz yere göre tork alabiliriz tabii ki ama istemediğimiz kuvvete göre tork alırsak onu işlemden çıkartmış oluruz. İşlemlerimiz de kısalmış olur. Şuradaki ipe göre tork alırsak bunun torku bunun torkuna eşit büyüklüktedir. Bunlar birbirlerini dengeliyorlar. Bu durumda P iki çarpı birin P bir bölü üç çarpı üçe eşit olması lazım. Şurada da yazdık bakın.
Bu durumda P bir bölü P iki oranı da birdir. Soru dörtte şekildeki sistemde iki R yarıçaplı X silindiri R yarıçaplı Y silindiri ile aynı merkezlidir. Silindirlerin çevresine sarılmış ipe P ağırlıklı cisim şekildeki gibi asılmıştır. X silindiri ok yönünde bir tur döndürüldüğünde P cismi ne kadar yer değiştirir? Bu çıkrıkların merkezleri çakışık olduğu için aynı yönde aynı miktarda tur atacaklardır. Bu bir tur atıyorsa bu da aynı yönde bir tur atar. Yani bu bir çevresi kadar ipi salacaktır. iki pi r ipi salacaktır. Bu ise kendi bir çevresi kadar ipi salacaktır. Yani dört pi r. İp buradan dört pi r salındı. Buradan iki pi r salındı. Toplam altı pi r salınmış oldu. E, toplam bu altı pi r'nin e, P cismimiz yarısıyla yer değiştireceği için altı pi r'yi ikiye böldük. üç pi r yer değiştirmiş olacaktır. Soru beşte ise şekildeki R yarıçaplı çıkrığa asılı P ağırlıklı cisim üç R uzunluğunda ağırlığı önemsiz. Çıkrık koluna hangi yönde kaç P büyüklüğünde kuvvet uygulandığında dengede kalır demiş. E, buradaki P yükümüz çıkrık sistemini şu yönde döndürmek istediği için K noktasına uygulanan kuvvetin tam ters yönde bir döndürme etkisi sağlaması lazım. Yani kuvvetin iki yönünde uygulanması gerekiyor. E, ve de tam şu noktaya göre yük ve kuvvetimizin torklarının eşit, eşit büyüklükte olması gerekiyor. Buraya göre tork alırsak P çarpı R'nin F çarpı üç R'ye eşit olması gerekir. Buradan F kuvvetini P bölü üç buluruz. E, kuvvetin yönünün de iki olması gerektiğini söylemiştik. Soru altıda ise şekildeki sürtünmesiz eğik düzlemde X cismi P ve dört P ağırlıklı cisimlerle dengededir. Buna göre X cismin ağırlığı kaç P'dir? P yükümüzün büyüklüğünü aşağı doğru gösterdik. Buradaki ip gerilmesi P ise burası da P'dir. Şimdi dört P cismimizin, dört P ağırlıklı cismimizin ağırlığı aşağı doğru, bunu bileşenlere ayıralım. Şimdi bu yüzey dik bastıran kuvveti yazmadım çünkü bu noktada bizim için bunun önemi yok. Şuradaki kuvvetlerin bizim için önemi var. dört P'nin e, bu bileşeni dört P çarpı sin otuz. Sin otuz da bir bölü iki olduğu için iki P aşağı çekmiş olur. Bu dört P, iki P e, ve P ile e, aşağı doğru dengelenmiş oldu. Yukarıya doğru da bu durumda üç P'nin çekmesi lazım. Burası üç P ise burası da üç P, yani X cismi üç P ağırlıkta. Soru yedide X Y dişlileri eş merkezli olarak birlikte dönmektedir. X dişlisi ok yönünde bir tam devir yaptığında P yükünün bağlı olduğu R yarıçaplı makara kaç devir yapar diyor sorumuz. Yine bunların merkezleri çakışık olduğu için aynı yönde aynı miktarda tur atarlar.
Bu e, Y dişlimiz bir çevresi kadar dolayacak. Yani iki pi r çekecek. E, X dişlimiz ise kendi bir çe-, kendi bir çevresi kadar ipimizi çekecek. Yani altı pi r çekecek. Şimdi bu çekilen iplere baktığınız zaman bu altı pi r'lik ip şu yönde döndürmeye çalışırken buradaki makarayı bu iki pi r çekilen ip bu yönde çevirmek istiyor. Bunlar zıt yönde çevirmek istedikleri için bunların farklarını almalıyız. Eğer aynı yönde çevirmek isteseler de toplayacaktık. Ee, şimdi döndürmek isteyen ip dört pi r. Bu dört pi r'nin yarısıyla makaramız döneceği için yarısını aldık iki pi r. Çevresi de iki pi r olduğu için bir tam tur attığını buluruz. Soru sekizde ise X, Y, Z dişleri sırasıyla üç R, R ve iki R yarıçaplıdır. X dişlisi yüz yirmi derece döndürüldüğünde Z dişlisi hangi yöne kaç devir yapar? Ee, X dişlisi eğer üç yüz altmış derece dönseydi bir tam tur atmış olacaktı. yüz yirmi derece döndüğü için bir bölü üç tur atıyor. Şimdi bu X dişlimiz, e, ok yönde bir bölü üç tur attı. Y dişimizin tam ters yönde dönmesi lazım. Yarıçapı da X'in, e, üç katı kadar daha az olduğu için tur sayısının üç kat daha fazla olması lazım. Bir tam tur atar. Y dişlisi bu yönde dönerse Z de bu yönde döner. Ve Z'nin de, e, yarıçapı Y'nin iki katı olduğu için, e, dönüş sayısının Y'nin yarısı kadar olması lazım. Yani bir bölü iki tur olması lazım. Z dişimiz gördüğünüz gibi iki yönünde bir bölü iki devir attı. Soruyu şöyle de çözebilirdik. E, bunların dönüş yönlerini bulduktan sonra Y burada, e, X'teki hareketi Z'ye aktarma görevi gördüğü için sanki bunu yokmuş gibi düşünüp X ve Z'nin tur sayılarını da direkt karşılaştırabilirdik. Soru dokuzda şekildeki dişli çark sisteminde K dişlisi ok yönünde X merkezli olarak döndürülüyor. Buna göre hangi dişli çarklar K dişlisinin dönme yönüne zıt yönde dönmektedir? Şimdi X bu yönde dönüyormuş. Takip edelim dönüşü. Bu, e, küçük dişimiz bu yönde döndü. Merkezleri çakışık olduğu için aynı yönde dönerler. M bu yönde döner. M, L'ye bu yönde bir dönme etkisi kazandırmış olur. M şu yönde dönerse L tam ters yönde döndü. L bu yönde dönerse de O bu yönde döndü. Biz, e, K dişlisiyle zıt yönde dönenleri bulmak istediğimiz için de cevabımız O ve M olacaktır. onuncu soruda ise yarıçapları R ve iki R olan sırasıyla K ve L dişleri şekildeki konumda duruyor. K dişlisi ok yönünde üç bölü dört devir yaptığında dişlerin görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur?
Ee, şimdi K dişimiz şekildeki yönde ok yönünde üç bölü dört tur attığı zaman L dişlisi tam ters yönde üç bölü sekiz devir yapar. E, çünkü L dişlisinin yarıçapı iki kat fazla olduğu için dönüş sayısının iki kat daha az olması gerekiyor. Şimdi K'yı dikkate alalım önce. K'ya baktığımız zaman bu e, zaten dört parçaya ayrılmış. Bu dört parçanın üç parçası kadar dönecektir. Şimdi şunu e, dikkate alırsak bunu üç parçalık yer döndürebiliriz, yer değiştirebiliriz. bir, iki, üç döndürdüm. Taralı kısım buraya geldi. Bir de bunun tam karşı tarafının taralı olması lazım. Yani şu iki bölgenin taralı olması gerekiyor burada olduğu gibi. L'yi dikkate alırsak da L e, dört parçaya ayrılmış. Eğer sekiz parçaya ayrılmış olsaydı sekiz parçanın üç parçası kadar dönüş yapacaktı. E, bu sebeple L'yi mavilerle de bu şekilde ayırarak sekiz parçaya ayırdım. Şimdi burada bunu üç bölme ilerletebiliriz. Şu noktaya dikkate alırsam bir, iki, üç döndü. E, bu durumda taralı kısım şuraya ve buraya denk gelmiş oldu. Yani şu şekli almış oldu. Buradan da Bursa doğru cevabına ulaşmış oluruz. on birinci soruda ise vida adımı A olan bir vida kolunun uzunluğu L'dir. Kolun ucuna F kuvveti uygulanarak n kez döndürülerek tahta içinde H kadar yol alıyor. Aynı H yolu için n dönme sayısı F, L, A değerlerinden hangilerine bağlıdır demiş. Şimdi biz H kadar saplanmasını istiyoruz vidamızın. Vidamızı bir kez döndürdüğümüz zaman bir vida adımı kadar, yani A kadar saplanacaktır. İki kere döndürdüğümüzde iki A kadar saplanacaktır. N kere döndürdüğümüzde de N A kadar saplanacaktır. Bu durumda e, dönme sayısı gördüğünüz gibi vida adımına bağlı. on ikinci örneğimizde adımı A olan e, düz ağaç vidası B uzunluğundaki kolun ucuna şekildeki gibi sayfa düzlemine dik olarak uygulanan F kuvvetiyle ancak döndürülüyor. Tahta içine ilerleyen vidaya karşı koyan kuvvetlerin bileşkesi ise R'dir. R, A ve B niceliklerinden hangilerinin büyümesi F kuvvetinin büyüklüğünü azaltır demiş. Şimdi burada e, vidamızı biz döndürdüğümüz zaman burada F kuvvetinin yaptığı iş R e, direnç kuvvetine karşı yaptırılan işe eşit olacaktır. İşte biliyorsunuz ki kuvvet çarpı yol. Bunu bir tur döndürürsem F çarpı iki pi B kadar iş yapmış olurum. Bu durumda da e, R karşı koyan kuvvetlerin bileşkesi de A yolu boyunca uygulandığı için vidamız çünkü bir e, vida adımı kadar saplandı bu durumda bir kere döndürdüğümüzde A yolu boyunca uygulanmış oldu. Biz burada F kuvvetinin azalmasını istediğimiz için de B'yi arttırmalıyız, kol uzunluğunu arttırmalıyız ya da vida adımını azaltabiliriz. Bu durumda cevabımız Ceyhan olacaktır.
on üçüncü sorumuzda ise kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlayan basit makinelerin birleştirilmesiyle oluşturulan araçlar günlük yaşamımızda birçok yerde kullanılmaktadır. Buna göre dişli, çıkrık, palanga yukarıdaki bisiklette bir, iki, üç ile verilen basit makinelerden hangileri kullanılmamıştır deniyor. Şimdi bakın burada dişli var zaten. Şurada da çıkrık sistemi var. Bu durumda palanga kullanılmamıştır. on dördüncü sorumuzda ise birer basit makine olan eğik düzlem, tornavida ve çıkrık şekilde verilmiştir. Bu basit makineler amaçlarına uygun kullanıldıklarında e, enerjiden kazanç sağlamak, kuvvetten kazanç sağlamak, yoldan kazanç sağlamak yararlarından hangileri ortaktır demiş. Şimdi burada basit makineler enerjiden kazanç sağlamıyorlar. E, kuvvetten kazanç üçü de evet sağlıyor. Hem eğik düzlemde hem tornavidada hem de çıkrıkta. Yoldan kazanç ise e, şu eğik düzlemi düşünürsek sağlamadığını göreceksiniz. Çünkü şu yüksekliğe çıkartmak için şu yol boyunca kuvvet uygulamanız gerekiyor. Bu durumda kuvvetten kazanç sağlamak üçünün de e, ortak özelliği olacak. on beşinci sorumuzda ise bir meşrubat açacağının nasıl kullanıldığı resimde görülmektedir. Buna göre resimdeki K L M noktalarının kaldıraç sistemindeki karşılığı aşağıdakilerden hangisinde ifade edildiği gibidir diyor. Şimdi buradaki amaç e, kapağı çıkartmak. Yani bizim buraya bir kuvvet etki ettirmemiz gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? K'ya bir kuvvet uygulayacağız. Bu uyguladığımız kuvvetin etkisi buraya uygula, e, etki etmiş olacak, uygulanmış olacak. M de bizim destek noktamız olacak. Yani K'ya kuvvet uyguladık. M noktasından destek aldık bu işi yaparken ve L'ye e, K'da uyguladığımız kuvvet iletilmiş oldu. Yani L noktası da bizim yükümüz.